Arkadaşlar, bayanlar, ee, büyüklerim ve küçüklerim, herkese sevgiler. Ben Yıldız Asyalı. Evet, ben size Doğal Derman'dan yine bir ardıç kremi tanıtmak istiyorum. Ee, bu krem e, aromaterapi masaj jeli. Şimdi bu ne demek derseniz, bu gördüğünüz e, ve turuncu renkteki krem e, biraz böyle şey Vicks gibi bir kokusu var e, bu kremin. E, yakıcı özelliğe sahip. E, onu söyleyebilirim ve gözenek sıkılaştırıyor. E, şimdi nasıl sıkılaştırıyor derseniz, ben çekime başlamadan önce birazcık denedim bu kremi. Daha şimdi ilk defa deniyorum bugün. E, biraz cildinizi kızartıyor, evet. E, fakat evet, şöyle özellikle T bölgemize, bu hani açık olan gözeneklerimize e, sürdüğümüz zaman e, yakmasının nedeni gözenek sıkılaştırması. Evet, size daha pek çok e, krem tanıtmaya devam edeceğim. E, ve bu kremlerin etkisini gün gün e, size sizinle paylaşmak istiyorum. Evet, hepinize sevgiler, sağlık dolu, güzellik dolu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Evet, evinizde kendinizi güzellik uygulamaları, bakımı her zaman yapabilirsiniz. İlla ki güzellik merkezlerine gitmemiz gerekmiyor. Nedir? Bu kaliteli kremlerle cildinizi kaliteli ve genç tutabilirsiniz. Evet, nasıl ulaşırız bu kremlere diyorsanız w w w nokta doğal derman nokta com adresinden çok kolaylıkla online satış sitesinden ulaşabilirsiniz. Hepinize sevgiler. Görüşmek üzere.